Güzel Hosting'e giriyorsun. Güzelnet.tr. Zaten sana linkini yollamıştım. Buradan hosting'e giriyorsun. Şuradan tekrar hosting'e giriyorsun. Ekonomi 2 paketi iyidir. Çünkü 3 tane sitem var. Gerçi ikisinde bir şey yok ama olsun. İleride belki olur. Şuradan sipariş diyorsun. Burada önemli Direct Admin'i seç. cPanel'i seçersen boşu boşuna fazla para verirsin. Gereği yok. Direct Admin'i seçiyoruz. Kendime ait alanda kullanacağım diyorsun. Buraya Çiğdem Arikan, şuraya da com.tr yazıyorsun. Kullan diyorsun. Şurada zaten geliyor. Yıllık 479.88. Bunlarda bir şey yapma lüzum yok. Bunlar sana fazla fazla yeter. Devam diyorsun. Ondan sonra burada şeyler geliyor. Yine tekrar ödeme diyorsun. Buradan adını, soyadını, e-mail adresini düzgün şekilde yaz. Fatura adresini falan yaz. Buraya bir şifre yaz ama şifreyi not etmeyi unutma. Çünkü bana lazım olacak tekrar. Ondan sonra buradan kredi hesap kartıyla ödüyorsun. İstersen şunu kaldır. Seneye zaten tekrar yenileyeceksin. Otomatik kredi kartından çekmesini istemiyorsan şuradan kredi kartı bilgilerim kaydedilsini kapatıyorsun. Şu altta da hizmet sözleşmesini kabul ediyorsun. Sipariş tamam ödeme deyip ödeme ekranına geçiyorsun. Ödemeyi yapıyorsun. Ondan sonra şuraya e-mail adresine normal kullandığın C Mutlu'yu yaz. Böylece senin bu hosting bilgilerinin hepsi bu e-mail'e gelecek. O e-mail'i bana yollarsın. Ben de sitelerin transferini yaparım. Bu kadar.